Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz ve Mini Games'imizin 4. bölümündeyiz ve bugün Herobrine Chamber oynuyoruz ve bugün yanımda Demir var. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Allah başladı.
Ben Demir.
Ben de Ege varım.
Herobrine Chamber çekeceğiz.
Ya Demir sen çık, ben koruyorum.
Ege çok iyi arkadaşımdır okuldan. Aa, kazandım.
Aferin. Helal. Supruce bak.
Neyi kesiyoruz acaba? Ha, tamam.
Ben kestim.
Kas kas kas. Kas kas kas. Tamam.
Aa, ne yapıyoruz? Redstone lamp. Aa, bak. Şöyle TNT yapar gibi ve sonra ortaya kızıltaş. Yaptın mı? Ya.
Anlamadım. Geçemeyeceğim.
Ya aman be.
Aa, yaptım.
<laughs> Aa, helal.
Geber. Pislik.
Geber pislik.
Pislik. Aa, geberdim.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi. Ve benim skinim çok güzeldir. İnşallah. Five Nights at Freddy oynayanlar bilir.
Foxy.
Skinim baş belası bir adam değil.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Yürü git. Ya fucking boy.
Ben arkadan şike yapıyorum kadına.
Aha yaptım.
<laughs> Allah.
Aa, chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken.
Çıkın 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 çık çıkın.
Allah düştüm.
Allah kaydım.
<laughs> Kaydım. Oha. Ne yapıyoruz? Book. Aha. Çok kolay. Videolarımı izle ve öğren. Sonra bana kitap nasıl yapılıyordu falan deme. 5. Hadi koş.
Ben kitabın nasıl yapıldığını biliyorum.
O tam orta. Allah'ım bir beyaz.
Neyi kesiyoruz?
Nota bloğu. Ortaya kızıltaş sonra chest yapar gibi.
Biliyorum biliyorum.
<laughs> Chest yapar gibi.
Ezberledik nota bloğunu.
Allah spliff.
Allah.
Geber geber geber. Pislik. Fuck you. Fuck you.
Allah.
Za.
Allah.
İstersen kendi kanalını da söyle.
Oyunun adresi ama çok az video çekiyorum. Hiç videom yok. Çünkü daha dün mü ne öyle bir şey açtım. Ne? Hı? Bitmedi daha.
Aa sendenim. Koş.
O kız tek. Teke tek alalım hadi.
Aa.
Biz aldık maşallah. O.
Kadınlara şiddet hayır bu arada.
Evet canım.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Düştü. Aa, ne güzel düştü.
Hit the target. Vur bakayım. Vurdum be. <laughs>
Sonuncu vurmak istiyorum ve vurdum.
Ya vurdun. Ne? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz be? Dur.
Ben anladım.
Kompas yapıyoruz. Ben de anladım ben.
Ben anladım.
Ben Minecraft prosuyum oğlum.
Şöyle.
Adamım.
Pusula yapmıyor muyduk?
Sumo evet. Oha, çocuk ilk kez kompası anladı. <laughs> İngilizcesi kötü. Oo! Benim de o kadar Allah girdi. Allah kahretsin. Lan.
Bizi götürelim.
Lan.
Allah. Allah. Vur sopayla vur. Ya keşke daha çok kişi gelse daha eğlenceli olurdu.
Allah'ım.
Kazanamazdık o zaman.
Ya düşmemişsin. Ya düş. Öf be. Düşemedi. Bak şimdi nasıl uzaktan vuruyorum. Videoyu izlersin. Ah be, vuramadım Allah'ım yarabbim. Hayır, çıkın ve uç duşta kaldım. Allah'ım. Küçük cin. Ah! Bug'da kaldım, Allah kahretsin.
<laughs>
Ben bunda proyum oğlum. Kimse bana bundan pro olamaz.
Allah. Ben de bundan anti pro'yum. <laughs> Geberdim.
Ha, anti pro.
Hadi geber çocuk.
Anti pro. Bom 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 bom. Dın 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 dın. Bak yendim işte.
Allah.
Ne ne ne?
Allah. Allah.
Pink pink pink. Ya za.
Baka denk geldim.
Za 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 lol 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 za la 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 za x d lol x d za x d Allah.
Zıplayamadım. <laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> İnşallah su. Çok.
Çok güzel koşuyorum maşallah.
Vay yendin.
Kazandım.
Vay yendin. Vay TNT. Yenemedim.
Kimse yenemedi. Herkes öldü.
Hayır. Adam kaldı. Wow! Seni düşürdüm.
Adam değil.
Adama fake attım. Ayrıca kadın. What's your favorite?
Shift'e bassana lan adamı.
Fuck you. Fuck you.
Ay shift'e bassana.
Fuck you. Fuck. Oha!
Shift'e bassana.
Ne yapıyoruz?
Allah.
TNT yağıyor.
Allah dibimde var bir tane. Ah.
Aha ben kazandım, yaşasın. Ne? Ne yapıyoruz? Ah, hit the target.
Dot. Birinciyim.
Burada.
Ege Creeper Good Paint.
Lan kırmızı, kırmızı koşun. Allah yetişemedik, hiç kimse yetişemedi.
<laughs> Çok komikti lan.
Team team Derya. Ay Demir Demir.
Derya kimde?
Ay ya Derya ile karıştırıyorum. Ya Derya ile karıştır. Allah ben videodayım oğlum. Hah. Şimdi tek biz mi kaldık? Ha oğlum vurma. Dur bekle bekle bekle. Ay.
Oley.
Tamam mal ya.
Allah. Sen niye çıktın?
Çıkmadım kal. Ne ben bug'a girdim. Hı, bug'a girmemişim.
Koşturmayın lan.
Ay ay. Vaa, kendim düştüm.
<laughs>
<laughs> Ya space'e basmayı unuttum be.
Bunu kesin izleyeceğim. <laughs> Nasıl düştüğünü görmek istiyorum. Allah.
<laughs> Aa.
Ah. Ne? A jumping the lava sandım lan.
Aa ben oha. Gelme lan. Gelme.
Ah, burası Allah.
<laughs> Ezik.
Aslında ben de oynuyorum.
Aha. Helal.
Oley oley. Çok şanslıyım.
Evet arkadaşlar, bir dakika. Demir'in istediği olsun. <laughs> Hadi bakalım söyle Herobrine amca.
Günlük bu kadar mı? Yoksa devam edelim mi?
Ne?
Devam edelim mi?
Nasıl yani? Aa ben ölmüşüm. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Beni izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ve görüşürüz.